Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekemiyordum. Daha doğrusu çekmeye teşviğim yoktu. O yüzden birazcık sessiz kaldım. Birkaç şeyi halletmem gerekiyordu. Onları hallettim. Onları da ilerleyen zamanlarda açıklarım. Bu videoyu aslında bana, yani benim YouTube videolarımı izleyerek bana Instagram üzerinden, özelden, D M'den yazanlar için çekiyorum. Onların da görmesi için, onların sorularını direkt bir video halinde cevaplayabilmek için. Konumuza gelecek olursak, konumuz şu şekilde. Bana en çok gelen soru: İsviçre'ye nasıl gelirim? Kaçak gelebilir, gelirsem nasıl olur? Ne olur? Gibi sorular. Trafik karıştı, sesim kesildi. Saat şu an dört buçuk, yani okul çıkış saati olduğu için gördüğünüz gibi öğrenciler eve gidiyor. <clears throat> Şimdi İsviçre'ye gelmenin resmi şekillerini anlatayım. Öncelikle İsviçre'ye resmi şekilde gelmek için mesela bir iş bulursunuz. Türkiye'de yaşarken iş bulursunuz. Buraya işçi olarak kabul edilirsiniz. O şirket zaten ondan sonra bütün prosedürlerinizi anlatır veya yardımcı olur size. Bu birinci. Ama yani nasıl diyeyim, yani ben dönerciyim. Döner ustası olarak geleceğim. Akrabam var benim orada, beni döner ustası olarak getirtebilirim. O birazcık zor iş. Çünkü dönerci çok burada. Yani yüksek lisanslı, Avrupa'da açığı olan, İsviçre'de açığı olan bir meslek sahibi olmanız gerekiyor ki sizi daha kabul etsinler bu şekilde. Bir ikincisi de mesela evlenerek buraya gelebilirsiniz. Bunun kaçak yolu da var, resmi yolu var. Kaçak yolu yani yıllardır yapılan, buradan birisine tanışıp anlaşmalı evlenip yapıp ona ücretini ödeyip işte beş yıl bir birlikte yaşamanız gerekiyor. Çünkü migrasyon polisi dediğimiz, yani iltica polisi Gelip o dairede yani ansızın kontrol ediyor. Gerçekten birlikte yaşıyorlar mı? Gerçekten şey mi? Çünkü bunun kaçak yolunu çok yaptıkları için bunu artık yani sıkı tutuyorlar. Yani tavsiye edebileceğim bir şey mi? Değil. Çünkü bu işi yapacak birisini bulacaksınız vesaire falan. Yani o yüzden hiç güzel değil. Şu askeri havalimanı uçak iniyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Kendimi şöyle alsam da uçak kaçtı. Ben geri kendime köşeme alayım. <clears throat> Ondan sonra bunun bir de resmi yolu var. Gerçekten buradan birisinden tanışarak, anlaşarak, birbirinizi severek evlenip buraya gelmeniz. Ben yani burada yaşadığım yıllarca, yani ben burada doğma büyümeyim evet. Burada yaşarken şunu da çok tanık oldum. Çok böyle ya aşkım, cicim diye şekilde evlenip buraya gelip oturumunu belli bir seviyeye getirdikten sonra, yani kendinin burada kalacağını garantiledikten sonra ayrılanı da gördüm. Yani şunu demek istiyorum. O bayanların, kızların hayallerinden oynamayın. Buna hakkınız yok. O yüzden yani gerçekten bakın, gerçekten sevebileceğiniz birisi vardır. Veya gerçekten hoşlanabileceğiniz birisi vardır. O, o şekilde evlenerek gelebilirsiniz. Yani en temiz ve en kolay yolu bu şekildedir ve kalıcı bir de aile olarak gelmiş olursunuz. Bu kaçak yoldan geleceğim. Ne kadar sürede oturum verirler bana? Bu iltica olayına giriyor artık. Ben bu konu hakkında pek bilgili değilim. Ama bilgili olduğum şu konu var. İltica yaptığınız zaman geldiğiniz ülkeyi birazcık kötülemeniz gerekiyor diye biliyorum ben. Doğru yanlış bilmiyorum. Yani Türkiye'den geldiniz. Ya Türkiye'den neden geldin? Ya politik iltica yapacaksınız buraya. Ya başka bir konudan dolayı vesaire vesaire buraya iltica yapacaksınız. Bunu yaptığınız takdirde şunu da düşünmeniz gerekiyor. Diyelim ki bir kişi olarak geliyorsunuz siz buraya. Ana baba orada kalıyor. Gurbeti zaten onları görmedikçe anlayacaksınız bizim gurbet dediğimiz olayı. Çünkü sevdiklerinden yani saatlerce veya birkaç gün değil, aylarca, yıllarca ayrı kalıyorsun. Şuradan gidelim. Şöyle dolanarak gidelim ki hem anlatayım her şey. <clears throat> Öyle döndüğünüzü varsayarsanız, yani geldiğinizi varsayarsanız, yani birkaç yıl, yani birkaç yıl dediğim yani bu gerçekten şeye kadar gidiyor benim bildiğim, yani on, on beş, yirmi yıla kadar gidiyor. Tekrar Türkiye'ye dönemiyorsunuz. Sebebi İsviçre değil. Burada vereceğiniz iltica konusundaki ifade Türkiye'ye veriliyor. Bu kişi böyle şey gördüğü için bize ilticada başvurdu diye. Bu da ne oluyor? Otomatikman Türkiye'de siz kara listeye alınıyorsunuz. Çünkü ülkeyi kötülemiş gözüküyorsunuz. Ha, umurumda değil diyorsanız sizi buraya kaçak yolundan getirecek adama da güvenip o parayı verip buraya gelmeyi düşünüyorsanız karar yine sizin. Yani buna kimse bir şey diyemez. Geldiniz. Şimdi ikinci soru geliyor çoğunlukla. Ben hemen Uber yapabilir miyim? Yapamazsın abi. Hmm, dayıoğlu arka camın filmle geri görüş kameran yok. Yapamazsın. Şimdi diyeceksin ki neden yapamıyor? Ehliyetim var ya. E, ehliyet sürmüyor ki taksiyi. Bak, polis ablamız gidiyor. Şimdi Uber yapabilmen için abi İsviçre diye ehliyetine çevirmen gerekiyor. Şimdi çoğu kişi Ukrayna üzerinden zamanında İsviçre'deki Uber'i karşılaştırıyor. Ukrayna'da herhalde gerçekten çok kolaymış. Gidiyorlarmış. Türk ehliyetinden de olsa direktmen Uber şoförlüğü yapabiliyorlarmış. Burada öyle bir şey yok. Buraya geliyorsunuz. Burada iltica ettiniz. Daha sonra ehliyetiniz varsa o ehliyeti buradaki ehliyete çevirmeniz gerekiyor. Yani direksiyon sınavına giriyorsunuz. Bunun bir prosedürü var ve bir masrafı var. Ardından onu geçtiniz. Ondan sonra tekrar bir yazılı imtihana girmeniz gerekiyor. Bu in-, ticari araç, yani insan taşımacı ehliyetini alabilmeniz için. Burada Almanca yazılı işte şoför, e, direksiyon kanunu, işte sek-, dört buçuk saat araç kullandın, ne kadar mola vermen gerekiyor, altı buçuk saat çalıştın, ne kadar mola vermen gerekiyor veya dört saat dolmadan kaç defa mola vermen gerekiyor, en kısa molan kaç dakika olmalı ve gibi vesaire vesaire sorular var. Yanlış hatırlamıyorsam otuz sorudan oluşuyor. üç yanlış hakkınız var. Bu şekilde bir yazılı sınava giriyorsunuz. Buna girmeden önce burada önce bir Türkiye'de psikoteknik var. Burada sağlık kontrolü var. Doktora gidiyorsunuz. Doktor size bir muayene ediyor. Reaksiyon testi yapıyor. Gerçekten yani insan taşıyabilir mi? İnsan sağlığına zarar vermeden insanları A noktasından B noktasına götürebilir mi? Gibi testlere giriyorsunuz.
Böyle baktınız mı ne oluyor? Bu da bir masraf. Tabii masrafları sonra ehliyeti aldıktan sonra geri çıkarma ihtimaliniz yüksek. Ardından bu doktor ve şeyi geçtiniz mi yazılıya, direksiyon sınavına giriyorsunuz. Eksper müşteri gibi arkaya oturuyor. Diyor ki mesela şu an biz Volketswil'deyiz. Beni diyor ki Volkland'a götür. Şimdi burayı hiç bilmeyen birisi için ya tamam navigasyona gireyim olayı yok. Abi ezbere götüreceksin oraya. Çünkü adam adam bindi mi zaten soruyor. Sen diyor nerede yaşadın? Yaşıyorsun. E, ben bu civarda yaşadığım için bana direktmen böyle bir adres veriyor. Mesela benim sınavımda bana ne demişti? Biz Baselsdorf'taydık, Dübendorf'a götür demişti. Yani burada yaşayanlar aşağı yukarı bilir. Oradan sonra <clears throat> tabelalar mevcut zaten. Tabelaları takip ediyorsun. Ondan sonra adam senden konuşmaya başlıyor. Yani böyle sınav konuşması değil. Ya hayatta ne yapıyorsun? Ne zaman geldin? Çünkü kimliğini bildiği için eksper sana da diyor ne zaman geldin, neden geldin? Senin kafanı karıştırıyor ki sen yolu şaşırasın veya böyle ani bir hareket yapasın. O da diyebilsin ki ha sen insanlarla konuşurken konsantreni dağıtıyorsun ve aracı yolda tutamıyorsun. Sen insan taşımacılığı yapamazsın. Ne oluyor? Senin ehliyet iptal. Yani tekrar direksiyon sınavına. Birinciden sonra sorun yok. İkinciden sonra yanlış bilmiyorsam bir psiko, um, Verkehrspsycholog, yani trafik psikoloğuna gidiyorsun. Orada o kişi bir defada da olabilir, on defada da olabilir. Bunların ücretini yine <clears throat> tabii kendin karşılıyorsun. Ondan sonra ehliyetini almış oluyorsun. Tamam ben aldım, arabada var zaten dört kapı, hemen başlayayım. Olmuyor. Hemen başlayabilmen için bir araç kiralayabilirsin. Takograflı. Aracın Zürih'te ticari kaydı olma mecburiyeti var. Uber yapacaksan limuzin plaketi, mavi limuzin plaketi olması gerekiyor. Ondan sonra taksi yapacaksan B bir derece seviyesinde Almanca olması gerekiyor.
Ve aldığım duyumlara göre şöyle bir durum da varmış. Uber için de B bir Almanca şartı gelebilir diyorlar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Daha kesin resmi bir açıklama yazılım yok. Ama bak şu sağda gördüğünüz yeşil çantalı kişi o Uber Eats yapıyor. Bunu daha çabuk yapabilirsiniz. Bir bisiklet olması, sicil kaydı almanız ve o sırt çantasından almanız yetiyor. Uber Eats'e direktmen başlayabiliyorsunuz. Yani buraya geldiniz, iltica oturum aldınız. F oturum yani. F oturumu burada göçmen oturumu, iltica oturumu oluyor. Ondan onu yapabilirsiniz. Ama ondan yaşayabilir misiniz? Onu bilmiyorum. Çünkü onların ücretini bilmiyorum. Ama güzel bir ek iş olarak düşünebilirsiniz onu. Hani demek istediğim, ha ben böyle yapayım, şöyle yapayım olmuyor. Birazcık şey gerekiyor, kaçak. Yani bunların he- telefon ağır geliyor tutacağı. Bunların totalini böyle topladık mı yani en az bir sene, bir buçuk sene, iki seneye varan bir işlemi var. Yani o yüzden resmi yoldan geldiğiniz takdirde oturum izninizden çalışma izniniz birkaç ay içinde çıkacaktır. O yüzden resmi şekilde, resmi yollardan gelin, kaçak yollardan gelmeyin. Çünkü kaçak yol sadece engeldir. Resmi yol güzeldir diyerek sözümü bitiriyorum. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Beğenerek, yorum yaparak görüşlerinizi bildirebilirsiniz. <clears throat> Ve <clears throat> paylaşarak destek olabilirsiniz. Ben şimdi kırtasiyeye gireceğim burada A V M'de. Türkiye'deki gibi kırtasiye her yerde olmuyor. A V M'nin içinde burada bir iki eksiğim var, onları alacağım. Ondan sonra eve geçeceğim. Bilgilendirebildiysem ne mutlu bana, ama çoğu kişiyi tatmin edici cevaplar vermediğimin farkındayım. Ama yapabileceğim bir şey yok. İyi seyirler, iyi zamanlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.